Okan Buruk.
Fenerbahçe maçını da bir geçelim. Fenerbahçe maçını da hocam bir konuşalım. Okan biz gerçi değerlendirmesini yapmıştık ama yine Fenerbahçe rahat bir galibiyet Anderlecht karşısında.
Canım Fenerbahçe'nin oyunu
Rövanş için de çok olumlu bir skor. Galatasaray'ın da yenilmiş olduğu bir günde milletimizin yüzünü güldüren bir galibiyet.
galibiyet tamam. Anderlecht eşittir Alkmaar. Çok büyük farkları yok. Fenerbahçe'nin oyunu toparlamaya başladı. Oyunu gelişti.
Evet.
Fenerbahçe yavaş yavaş bu son 3-4 haftada 5 haftada oyununu geliştirirken Galatasaray ne yaptığı belli olmayan bir girdaba girdi.
Evet hocam.
Ha bakalım bu böyle devam ederse 6 puan da erir, 16 puan da erir kardeş.
Vay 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 vay. Gökhan abi sen ne düşünüyorsun Fenerbahçe'nin rahat galibiyeti?
Efendim?
Belki Anderlecht'in biz bu kadar da sönük olacağını düşünmüyorduk ama iyi ki de bu kadar sönük kötü bir takım çıktı. Fenerbahçe'den rahat bir galibiyet.
Ben Fenerbahçe'nin aldığı galibiyetten dolayı tebrik ediyorum. Sonuçta belki muhteşem bir oyun oynamamış olabilir. <clears throat> Ama seyircisinin desteğini arkasına alarak alması gereken sonucu aldı. Net bir ifade. Fenerbahçe turu sadece maçı kazanmadı. Fenerbahçe turu da kazandı. Fenerbahçe turu kazandığı gibi şimdi ikinci maça az önce söylediğim gibi avantajlı bir şeyle çıkacak. Yani %100 rotasyon yapar mı bilmiyorum ama çok önemli kilit oyuncularını Galatasaray derbisi öncesinde dinlendirebileceği kadar rahat bir skor aldı.
Dinlendirir mi peki abi?
Ya ben olsam dinlendiririm abi.
Zor, deplasmandasın sonuçta.
Ya ben olsam dinlendiririm.
Evlat mesela Tadic'i oynatmaz.
Yemezsin ki. Ha,
Oynat.
Yorulmasın. Dzeko'yu oynatma. En-Nesyri'yi oynatır.
ya En-Nesyri'yi oynatırsın ya da Dzeko'yu oynatırsın. Kafanda planda ne varsa.
Ya bir şey mi? Cenk'i oynatırsın. Bilemezsin.
Yani
İrfan Can'ı
Duruma göre.
Talisca'yı mesela
oynatırsın, Talisca'yı oynatırsın, dinlendirirsin.
Talisca'yı oynatırsın, İrfan Can'ı oynatırsın. Ya Edin Dzeko'yu oynatırsın eğer kafanda En-Nesyri'yi saklamak varsa Galatasaray derbisinde ondan, çünkü o ciddi anlamda yükselen bir performansı var. Belki oyuncu oynamak isteyecek. Hocam yani ben bu maçta oynamak istiyorum diyecek. Ya da oynamak istemiyorum diyecek falan. Hani bunların hepsi futbolun içerisinde var. Oyuncuların kendi fikirlerini önemseyen bir teknik adam Mourinho. Ben Fenerbahçe'nin çok önemli, yani sadece bir maç kazanmadı Fenerbahçe. Fenerbahçe turu kazandı. Fenerbahçe aynı zamanda derbi maç öncesinde kadrosunu da kazandı.
Ve belki daha önemli bir şey kazandı. Fenerbahçe yarı finali kazandı.
Oo.
Niye?
Yarı finali mi kazandı?
Tabii niye? Çeyrek finalde elerse kim rakibi?
Çeyrek finalde değil, son 16.
Olympiakos'ta Rangers'la oynayacak hocam.
Bunu elerse son 16'ya kalıyor.
Son 16.
Son 16'dan
16 çeyrek finale kaldı demek istiyorum.
Orada da
Hayır abicim.
Roma Porto maçından gelen
Anderlecht'e
Rangers,
bir
geçtikten sonra Rangers Olympiakos.
Olympiakos.
Abi Rangers Olympiakos'una kim gelirse gelsin Fener oynar onlarla.
Tamam oynar geçti, onu da geçti.
ya
Geçti. Kim geliyor?
Çeyreğe.
Fenerbahçe Rangers'ı da geçer, Olympiakos'u da geçer. Şimdi eğri oturup doğru konuş.
Kim? Ha, geçer diye futbolda geçer diye bir şey yok.
Biz Galatasaray Alkmaar'ı geçer diyorduk. Heh, geçti.
Tabii tersten.
Geçti tersten.
Yani
Kim geçir? Ben Galatasaray'ın zaten zorlanacağını.
Hayır ama en azından Galatasaray Alkmaar'dan <coughs> daha iyi bir takım.
Ben çok zor bir maç olacak diyordum. İki takımın da berabere kalma ihtimalini yüksek görüyordum. Fenerbahçe beni şaşırttı. 3-0 net bir galibiyet. AZ Alkmaar Galatasaray maçında ben Galatasaray'ın için çok zor olacak ama 4-1'de değil be birader. Yani 4-1'de değil yani.
mesela
Biraz biraz ayıp ya.
Fenerbahçe hem bu maçı kazanmakla birlikte sanki Yusuf Akçiçek'i de kazanmış gibi abi.
Neyi?
Yusuf'u da kazandı tabii canım.
Yusuf Akçiçek. Stoper oyuncu.
<coughs> Yusuf Akçiçek kazanılması lazım. Fakat bu tür oyuncular çok iyi görürsün. Bir maçta bir hata yapar, pardon dedim mi topu ağlardan alıyorsun.
Evet.
Tecrübe çok önemlidir. Ya ne diyorum sana, hem Galatasaray için hem Fenerbahçe için. Türkiye ve Avrupa. Bu önümüzdeki 10 gün hayati derecede kritik. Bu 11. günün sonunda lig bitebilir de lig yeniden de başlayabilir.
Avrupa'da devam etmek mi mantıklı bu noktada yoksa elenmek mi?
Fenerbahçe için tabii ki. Ya sen dalga mı geçiyorsun oğlum, sen böyle tuhaf sorular sormazdın ya.
Niye hocam? Soruyorum işte.
Ya şimdi Fenerbahçe ben Galatasaray maçına gideyim, Anderlecht maçına oynamayayım falan mı diyecek?
Hayır hayır, ben şey için diyorum.
Onu Galatasaray için söyle.
Mesela hayır şöyle diyorum. Hani
Bak Perşembe akşamı Galatasaray burada oynayacak, nasıl bir kadro çıkacak?
Avrupa'ya veda eden takım mı Avrupa Süper Lig için daha avantajlı olur yoksa devam eden takım mı?
Ben artık onların hiçbirine inanmıyorum.
Ben o açıdan sormak istiyorum.
İnanmıyorum.
Avrupa Ligi'ne yani şöyle de 4-1'i döndürmek için çok çaba sarf etmen lazım. Ya topunla tüfeğinle gelmen lazım. Galatasaray, evet, Galatasaray'ın misyonu Avrupa'daki ecnebi takımları yenmek tamam da ama yani 4-1'den sonra senin ligdeki kader maçın oluyor. Yani mesela ligde o maçı da Galatasaray kazanmak zorunda değil yalnız. Onu da söyleyeyim. Eğer Rize maçını geçersen sen kayıpsız Fenerbahçe maçını kazanmak zorunda değilsin.
Fenerbahçe maçını kazanmak zorunda değil. Kazansan 9 oluyor.
Kazanırsan 9 olur, muhteşem olur, süper olur, lig biter. Ama kazanmak zorunda olan bir Fenerbahçe'ye karşı oynayacaksın. Öyle düşün.
Peki ya Rize maçında puan kaybedersen?
Kaybetmezsen dedim. Puan kaybedersen kazanmak zorundasın.
He, tamam tabii.
Ama puan kaybetmezsen abi hocam Allah'ını seversen.
Bravo.
Ya sen Frankowski'yi oynatacaksın. Kutucu'yu oynatacaksın. Osimhen'i oynatacaksın.
Sol bek Trabzon'dan gelen çocuğu oynatacaksın.
Davinson'u oynatacaksın.
Davinson'un var, Eren Elmalı var. Onu oynatacaksın.
Ya bunların hepsini oynatabileceğim bir Rize maçı.
Ama Eren'i Avrupa'da oynatamayacaksın, doğru mu?
Ya Rize maçını da şey yapmayalım yani.
Yok.
Anlatabildim mi yani?
Abi futbol, bir işler, kardeşim Murphy kanunu.
Rize'de bir Barcelona değil yani.
İşler kötü kötü gitmeye başladı mı gider.
Bir daha durduramaz.
Hayır, durdurabilirsin. <coughs> Bak Manchester City son 3 yılın Avrupa'nın en önemli takımı. Şimdi nal topluyor. Bir tek Pedri mi sakatlandı?
Rodri.
Rodri.
Rodri, Pedri diyorum. Rodri sakatlandı.
Pedri, Rodri.
Düşün. Ne hale geldi City?
Kötü hallerde, iyi hallerde değil.
Ne maç izledik ama be.
Abi şey ekranlarda bu arada arkadaşlar
Real Madrid maçı müthiş maç.
Ne oldu?
şeyi getirdi.
Kaybetti.
Evet.
Canım hocam.
Buyurun kardeşim.
Arkadaşlar playoff ağacını getirmiş. Şimdi şöyle bakıyorum da ben Fenerbahçe Anderlecht 3-0 yeniyor. Evet, Rangers Olympiakos maçının galibiyle oynuyorsun. Devam ediyorsun abi. Ondan sonra Atletik Bilbao Lazio, Roma Porto maçının kazananıyla oynuyorsun.
Roma Porto'dan Roma geldi diye düşün.
Bir sonraki tur. Atletik Bilbao Lazio.
Atletik Bilbao Lazio, oradan Lazio geldi diye. Ya Atletik geldi desin. Oradan Atletik gelir. Yani Atletik'le eşleşecek ya da Lazio ile eşleşecek.
Oradan eşleşme hani Rangers'la Olympiakos'u geçmiş olduğu anda Porto, Roma, Atletik Bilbao, Lazio dördünden biri gelecek Fenerbahçe.
Porto, Roma, Porto, Roma.
Çeyrekte. Çeyrekte gelecek abi.
Evet, son 16'da Rangers Lyon galibi. Galatasaray'da ne var?
Abi Galatasaray'da yok şu anda bir şey. <laughs>
<laughs> Galatasaray'da üst tarafta da Frankfurt, Lyon,
Ya mesela abi Frankfurt, Lyon, Union, Ajax.
Ajax.
Yani Ajax geldi diyelim orada.
Ajax, Frankfurt, Ajax.
Ajax, Frankfurt, Lyon maçından birisi.
Eğer Tottenham United'ı geçersense, yere düşersemse
Ya önce bir AZ Alkmaar abi ederse, olursa olursa, olmazsa şunlar bunlar derken abi sıkıntı.
ha, elimden kaldırmayın tutmayın.
Mourinho'nun açıklamaları vardı maç sonu. Bir de Mourinho'yu dinleyelim abi. Bakalım ne demiş Jose Mourinho. Bugün herhalde en çok konuşmayı hak eden kişi Jose Mourinho'dur. Vertonghen'in formasını aldım. Benim çocuklarım her zaman benim çocuklarımdır. Bana karşı oynasalar bile. Formasını aldığım için çok mutluyum. Hakemin pozisyonlarını kenardan seyrettim. Hakemin oyun kontrolünden memnunum. Bu arada hocam hakemle ilgili ne düşünüyorsunuz Fenerbahçe maçında hakemiyle ilgili? Karadağlı. Dangubic miydi adı?
Bir penaltı vermedi sanki şeylerin. Anderlecht'in elle kesti gibi sanki.
Fenerbahçe'nin penaltı beklediği pozisyon vardı o sahile.
Öyle basit penaltı yok.
Ama Fred'inki çok basit değil, değil mi?
Kimin?
Fred'in eline çarpan top.
Abi elle kesti gördüm. Belki de yanlış gördüm. Şöyle gördüm. Elini şöyle kaldırdı.
Bu pozisyon hocam.
Pozisyon bu hocam.
Evet.
Yani iyi ki de penaltı vermemiş ki Fenerbahçe'de güzel bir galibiyet almış değil mi canım hocam?
Evet tabii ki. Tabii ki.
Devam edelim. Bright'a yapılan penaltı vardı. Golden önce korner miydi değil miydi göremedim. VAR bir pozisyonu 3 dakika inceliyorsa o zaman pozisyon şüphelidir ve doğru karar beklersiniz. 3 dakika izleyip yanlış karar vermek zordur.
Bu doğru.
Ben maçları kazanmayı severim. Mümkünse kalp krizi geçirmeden. Bugün rahattı. Bir maçı 7-3 kazanıyorsam kalp krizi geçirecek bir durum olmamıştır. Takım bu maçta hata yapmadı. Rakibe ilk yarıda pozisyon vermedik. O da kornerden. Bir oyuncu kendi adamını kaçırdı ama kalede İrfan vardı. İkinci yarıda iki tane uzun periyot vardı. Birinci bölgemizde hapsolduk. Orada bir kurtarış vardı.
İnsanlar Dzeko, Nesyri, Tadic'i seviyor ama oyunun son periyodunda yoruluyorlar. Çünkü biz önde onlardan çok şey talep ediyoruz. Takımda bu kolektif çalışmayı sahaya sürüyor. Oyuncuların hakkını vermeliyiz. Bu onların teri, birlik olması. Çok mutluyum oyuncularımdan demiş. Yusuf oynamaya başlamadan önce de söylemiştim. Potansiyeli yüksek demiştim. Oynadığında çok iyi oynayacak demiştim. Yaptığı çalışmalar hakkını veriyor. Ona dikkat etmeliyim. Bu futbol ülkesinde oyuncuları kolay ve hızlı bir şekilde yukarıya çıkartıyor. Aynı şekilde aşağı çekiyor.
Bu futbol ülkesinde
Futbolcular çok hızlı bir şekilde yukarıya çekiliyor ama çok hızlı bir şekilde de aşağıda çekiliyor demiş abi. Haklı.
evet.
Haklı.
Yusuf'a sahip çıkalım.
Haklı.
Yusuf'a destek olalım. Yusuf önemli.
Yusuf'un da Galatasaray altyapısından çıkıp Fenerbahçe ile devam etmesi abi kariyerine.
Galatasaraylı yöneticiler düşünsün.
Oluyor öyle şeyler.
Olur öyle şeyler.
Nasıl? Nereden aldı onu?
Galatasaray altyapısından?
Aldı Fenerbahçe.
Tabi. Ben direkt bir bakayım da direkt Galatasaray'ın altyapısından mı yoksa hani başka yere mi?
Sen ona bakarken ben okuyayım. Dengeli olmasını sağlamalıyım. Ayakları yere sağlam basmalı. Pazar günü dinlenecek. Bir gence göre çok maç yükü birikti. Topla da çok kaliteli. Hava toplarında çok iyi, çok mütevazı bir çocuk.
Gerçekten de mütevazı abi. Ya Samet Akaydın'ın gitmesi Yusuf'un önünü açtı resmen. Serdar'ın kadrodan atılması. Abi gencecik pırıl pırıl bir stoper kazan. Ben son zamanlarda Fenerbahçe'nin hiç böyle oyuncu kazandırdığını görmemiştim.
Yani oyuncu öğütme makinesi gibiydi Fenerbahçe.
Tabii hani alt yapılarda maşallah.
Yusuf şu anda var ya pırlanta gibi. Arda Güler geldi, bir çıktı.
Tabii.
Bir de Yusuf. Şimdi Arda çok hak et.
Yani Arda Güler de hani Gençler Birliği altyapısından aldı.
Tabii.
Bir sene sonra direkt zaten 11'de oynamaya başladı. Onun hikayesi biraz daha farklı.
Hayır yani ama hani Fenerbahçe'nin kadrosundan çıktı.
Bu arada Yusuf da direkt Galatasaray altyapısından Fenerbahçe U16'sına geçmiş zamanında. Evet, dengeli.
Bunu okuduk. Bunu okudum ben.
Bunu da geçelim arkadaşlar. Bu kadar mı? İrfan Can'ın da başka açıklamalar vardı. Bir futbolcu açıklaması vardı. Onu da alalım. Ondan sonra
Hı, ondan sonra?
geçeceğiz abi. VAR kayıtları var ya.
Evet.
Dušan Tadić bütün takım olarak çok iyi performans sergiledik. Her şeyi birlikte yaptık. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. İlk maçı tamamladık. Anderlecht zorlu bir takım. Bundan sonraki maçlara odaklanacağız ve bu şekilde devam edeceğiz demişler. Sizce de abiler Fenerbahçe Anderlecht maçında rotasyon yapıp Galatasaray maçına ana kadrosuyla çıkar mı?
Bazı oyuncular, mutlak rotasyon değil. Belki bazı oyuncular.
Bence de belki bazı olur.
Bazı oyuncuları 45'er dakika oynatır. O da iyi gelir. Antrenman niteliği taşır. 3-0'la gitmek çok iyi tabii.
Bugünkü skorlarda Fenerbahçe'nin skoru sizi şoka getirtti mi hocam? Çünkü sizin tahminlerinize göre Anderlecht'e kaybetmesi lazım.
Evet, ben Fenerbahçe'nin bu kadar iyi oynayacağını, böylesine net bir skor alacağını hiç öngörmedim. Anderlecht'in de bu kadar kötü olacağını hiç düşünmedim.
O yüzden siz Anderlecht kazanır demiştiniz.
Evet. Evet.